Daha önce de söyledim. Anadolu'nun ortasında, Bozkır'ın tam ortasında bir şehir sessiz sedasız, ağlamadan, sızlamadan başarı hikayesi yazıyor dedim. Bu şehir ihracat rekorları kırıyor. Bu şehir Türkiye ekonomisine katma değer üretiyor. İthalatının 2 katı ihracat yapıyor. İstihdamda işsizliğin en az olduğu illerden birisi oluyor. Ormanı olmadığı halde mobilyada ihracat rekorları kırıyor. Bunlar tesadüfen olmuyor. Bunlar ilimle, bilimle, ilme, kitaba, alime verilen değerle oluyor. Bu şehrin köklerinde Kayseri Lisesi gibi ulemalar, başkanımızın söylediği gibi makarr ulema şehri olmasının çok büyük önemi var. Hiçbir şey tesadüfen olmuyor. Dolayısıyla Kayseri'nin Türkiye'nin tam ortasında bu kadar gelişmesinde ilmin önemi inkar edilemez. Kayseri'nin, değerli hocalarım, Kayseri'nin Erciyes Dağı var. Kayseri'nin birçok pastırması, sucuğu var. Ama Kayseri'nin artık markalaşmış bir kitap fuarı var. Bunu marka hale getirdiği için bütün kente, emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Ayrıca
Alev Alatlı hocamı rahmetle anarak başlamak istiyorum. Hocam derdi ki dünyayı bilmeyen dünyanın maskarası olur. Bir diğer yine hocamın çok sık naklettiği bir söz daha vardı. Francis Bacon'dan: bilgi güçtür, bilgi olmadan güç elde edilmez. Bütün bunların izinde ve bir diğeri de Kur'an-ı Kerim ikrayla, oku ile başlar. Kitap sadece kapakları olan bir eser değil, okumak için, içindekileri okumak için, okumak için de mutlaka bir arka plan, bir bilgi, bir alışkanlık gerekir, bir ortam gerekir. Burada Raşit Efendi Kütüphanesi, burada bilginin, kütüphanenin ne kadar önemli olduğunu çok eski dönemlerde bile gösterir. Kayseri'nin yetiştirdiği pek çok isim var. Bunlardan biri de Profesör Doktor Mehmet İpşirli'dir. Burada onu anmak istiyorum. Buraya da inşallah bir başka zaman davet ederiz. Mehmet İpşirli Hoca anılarını anlatırken Kayseri'de çocukken Raşit Efendi Kütüphanesi'nin yakınlarında oturduklarını ve o kütüphaneye oynamak için girip çıkarken kitaba olan ilgisinin çoğaldığını anlatır. Şehrimiz bir kütüphaneler şehri oldu. İnşallah çocuklarımız bu kütüphanelerden gece gündüz faydalanacaklar ve kitaba olan sevgileri, muhabbetleri bitmeyecek. Kitap olmadan bilgi olmaz. İki satırlık sosyal medya bilgisi bilgi değildir. Mutlaka arka plan, araştırma ve verilen bir emek ürün var.
Son 7 yıldır sürekli artan bir ivmesi var fuarın.
Sayın Hocam da biraz önce bahsetti. Büyük şehirlerde bu havayı yakalayamıyoruz dedi. Niye? Burası hakikaten samimi insanlar şehri. Burada insanlar birbirine tutkun, birbirine faydalı, gayretli. Bir de güzel bir valimiz var. Biraz önce kortejde herhalde sayısı bine ulaşan öğrenciyle buraya girdi. Tabii bu ilk oluyor herhalde anladığım kadarıyla. Bundan sonra aynı rekorlar orada devam edecektir. Gelecek sene inşallah 1500, öbür sene 2000 gibi devam edecektir diye murad ediyoruz.
Dün mecliste ben Kayseri'deki fuarla ilgili bir dakikalık konuşma yapıp tüm Türkiye'yi Kayseri'deki fuara davet ettim. Kayserimizde çok güzel şeyler oluyor. Geçen hafta gastronomi günleri başladı. Şu anda devam eden iki tane mobilya fuarımız var. Ama kitap fuarımız geçen yıl rekor kırdı. 1 milyonun üzerinde misafirimiz geldi. Bu yıl inşallah o rekoru tazeleyeceğiz. Ben burada 7'den 70'e herkesin kitap okuma yolunda daha iyi, daha güzel şeyler olacağına inanıyorum. Ahlak ve adalet yolunda bu kitapların neslimizin önünü açacağına inanıyorum. Kitap fuarının düzenlenmesinde emeği geçen herkes saygıyla selamlıyorum.
15 tane kütüphanesi olan bir belediyeyiz. Taçlandırma adına Millet Bahçesi içerisinde 6000 metrekarelik yapılan yeni kütüphanemiz ile inşallah Kültür Bakanlığımızla işbirliği halinde Millet Kütüphanesi'nin en güzellerinden birini de Kayserimizde hayata geçireceğimizi buradan ifade ederek sözlerime devam etmek istiyorum. 24 saat hizmet veren kütüphanelerimizle gerek Talas ilçemizde gerekse merkez kütüphanemiz Kayseri Büyükşehir Belediyesi bünyesinde Makarrı Ulema, Makarrı Evliya diye bilinen Kayserimizin alimler ve veliler şehri olarak bilinen ve bu güzel şehrimize 5 tane üniversitesi olan Sayın Valimizin deyimiyle de 6. üniversite olarak da KAYMEK diye meslek edindirme kurslarımızın bünyesindeki yüz binlere ulaşan çalışmalarımız ile adeta bu konuda da epeyce mesafe aldığımızı paylaşmak isterim. Bu sene itibariyle 300 bin civarında kitap sever dostumuz kitaplarımız, kitap kütüphanelerimizden yararlandığını ve oraya üye olduğunu buradan hatırlatarak onlara yararlı olma, onlarla elbette ki gerekli destekleri sağlamak suretiyle çalışmalar yapma bizim için olmazsa olmazımız. Ben bu fuarın oluşmasında ve hayata geçirilmesinde katkısı olan tüm yazarlarımıza, yayın evlerine hem hoş geldiniz diyor hem de teşekkür ederken Sun fuarcılığında gerçekten bu konuda fedakarca, mali hiçbir hesap içerisinde olmadan Kayserimizin bir evladı olarak da Kayserimize yakışan bir çalışma içerisinde bu çalışmaları yapıyor olması bizleri de ayrıca motive etmekte ve cesaretlendirmektedir. Kendisine ve ekibine teşekkür ediyorum.
Kitaplar insanlık tarihi boyunca bilgiyi, kültürü aktaran araçlar olmuştur. Türkiye'nin ziyaretçi sayısı rekorunu 4 yıldır elinde bulunduran Kayseri Kitap Fuarı, düşünce dünyamızı zenginleştirmek, yeni ufuklara yelken açmak, okuma sevgisini paylaşmak için 412 yayın evi, 513 yazar kadromuz ile buradayız. Son bir hafta içinde 50'ye yakın yazarımız katılım sağlamak istedi. Ancak uçak seferlerinin dolu olması sebebiyle olumlu cevap veremediğimiz için o yazarlarımızdan da tek tek özür diliyoruz. Kayseri geçmişten bugüne köklü, kültürel mirasıyla tanınan bir şehirdir. Bu mirası yaşatmak, geleceğe aktarmak ve genç nesillere ilham vermek adına düzenlediğimiz bu kitap fuarı, okuma kültürünü güçlendirmek ve edebiyat dünyasının önemli isimlerini sizlerle buluşturmak amacını taşıyor. Hem yerel hem ulusal anlamda kıymetli yazarlarımızı, yayın evlerimizi ve kültür elçilerimizi bir arada görmek bizler adına, Kayseri adına büyük bir onurdur.